Değerli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video haberle daha sizlerleyiz. Rusya'dan Türkiye açıklaması geldi. İkinci S-400'ler için flash sözler. Rus Devlet Silah İhracat Şirketi Rosoboronexport'un Başkanı Alexander Miheyev, Türkiye ile ek S-400 sevkiyatına yönelik görüşmelere ara verilmediğini ifade etti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar daha önce yaptıkları açıklamalarda ikinci S-400 sevkiyatının gerçekleşebileceğini söyleyip görüşmelerin devam ettiğini belirtmişti. Rus basınına konuşan Rus Devlet Silah İhracat Şirketi'nin Başkanı Alexander Miheyev, Türkiye ile ek S-400 sevkiyatına ilişkin görüşmelere ara verilip verilmediğine ilişkin soru karşısında S-400 sevkiyatına ilişkin görüşmelere ara verilmesi gibi bir durum yok açıklamasını yaptı. Türkiye, Rusya'dan 4 adet S-400 füze savunma bataryasını 2,5 milyar dolar karşılığında satın almıştı.